Europa'da hayat var mı? NASA bilim insanlarının şaşırtıcı bulguları. Başka bir dünyada yaşam olması için su, sıcaklık ve besin kaynakları gerekiyor. Eğer oradaysa amino asitler gibi organik moleküller şeklinde izler bırakacaktır. NASA bilim insanları Europa ve Enceladus'un buzlu yüzeylerinin hemen altında yaşamın bu imzalarının var olabileceğini düşünüyor. Europa Clipper adlı bir görev, Europa'nın yörüngesinde dönerek yaşam için uygun ortamlar arayacak. Enceladus Orbilander adı verilen bir görev ise 2038'de fırlatılabilir ve bir yıl boyunca bu uyduyu kontrol edebilir. Yaşam belirtilerinin araştırılması. Bilim insanları Europa ve Enceladus'un buzlarının altında ılımlı tuzlu bir okyanus olduğuna inanıyor. Bu, yaşam için iki önemli bileşenin orada olduğunu gösteriyor. Eğer yaşam varsa, varlığını yüzey buzundaki amino asitler ve diğer organik moleküller şeklinde damgalayabilir. Bu yaşamın kanıtlarını aramak için yüzeyin altındaki buzu incelemek gerekiyor. Pavlov, Europa'daki amino asitler için güvenli örnekleme derinliğinin 20 santimetre olduğunu belirtti. Enceladus'ta amino asitlerin tespiti için yüzey altı örneklemesi gerekli değildir. Çünkü bu moleküller yüzeyde hayatta kalabilir. Bu hipotezin test edilmesi. Pavlov'un ekibi, amino asitlerin ve ölü mikroorganizmalardan elde edilen örneklerin hayatta kalmasını test etti. Ekip, amino asit örneklerini 196 santigrat dereceye kadar soğutulmuş buzla karıştırdı ve gama ışınlarıyla bombardımana tuttu. Ayrıca silikat tozu ile karıştırılmış buzdaki amino asit örneklerini de test ettiler. Yaşam kanıtlarını buzlu yüzeye taşımak. Her iki dünyanın yüzey altı okyanuslarında yaşam varsa, amino asitlerin buzun üst katmanlarına nasıl ulaştığı araştırılıyor. Europa'da genç yüzey birimleri suyun yüzeye çıkıp donduğunu gösterir. Enceladus'ta ise gayzerler yüzeyin altından madde fışkırtmaktadır. Bu keşiflerin anlamı ne? Europa ve Enceladus'ta yaşam arayışı neden önemli? Gelecekteki misyonlar bu bulguları nasıl doğrulayabilir? Bilim insanları amino asitleri neden yaşamın işaretleri olarak değerlendiriyor? Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.